Ana ekranın altındaki bağlantıya tıkladığınızda WordBanker Pro sürümüne yükseltmenin tüm avantajlarını göreceksiniz. Gelecekteki tüm güncellemeleri de içeren tek seferlik bir ücrettir. Kendinize her gün pratik yapmak için bir hedef belirlemek iyi bir fikirdir. Ayarlardan zaman tutucuyu etkinleştirebilirsiniz. Açılır listeyi açın ve her gün ne kadar süre pratik yapmak istediğinizi seçin. Aşağıda, hedefe ulaşıp ulaşmadığınızı söyleyen bir rapor göreceksiniz. Hedefin gerisinde olduğunuzu fark ederseniz, bunu telafi etmek için diğer günler daha fazla pratik yapabilirsiniz. İlerleme ile işaretlenmiş satırda, kullanıcının hedefin 15 dakika gerisinde olduğunu göreceksiniz. Ana ekranda genel zaman tutucu ilerlemenizi de görebilirsiniz. Test ekranında o gün için ilerlemenizi göreceksiniz. 10 saniye boyunca herhangi bir aktivite olmazsa, siz devam edene kadar saat duracaktır. İfade testi, başka bir yararlı test yöntemidir. Kutulara bakmadan önce cümleleri kafanızda çevirmeye çalışın. Ya da daha iyisi, kelimeleri gizle özelliğini etkinleştirin. Kendi kelimelerinizi eklemek için ya tek tek ekleyebilir ya da bir listeyi içe aktarabilirsiniz. Tek bir sözcük eklemek için ayarlara tıklayın ve ardından sözcükleri ekleyin. Kelimenin birden fazla anlamı varsa, onu örnek kutucuğunda açıklayabilirsiniz. Bir sözcük listesini içe aktarmak için bir CSV dosyası oluşturmalı ve bunu telefonunuzda veya tabletinizde saklamalısınız. Bu dosyayı oluşturmak için yardıma ihtiyacınız varsa, WordBanker web sitesindeki destek bölümüne bakabilirsiniz. İçe aktarma dosyanız hazır olduğunda, kelimeleri içe aktar düğmesini tıklayın. Dosyanızı seçin ve ekranınızda ön izlemesini görüntüleyin. Bundan memnunsanız, şimdi içe aktar düğmesini tıklayın.
Ayrıca ayarlar sayfasından daha fazla ifade veya kelime listesi satın alabilirsiniz.
Welcome to my field of dreams, it reaches far and wide. To you it might seem nothing much, but I stand here with pride. If you build it, they will come, I once heard it said. But right or wrong, there's nothing that I'd rather do instead.